Değerli meslektaşlarım, velilerim ve sevgili öğrenciler, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 100. yılı kutlu olsun.
Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920 Cuma günü Ankara'da açıldı. O günkü koşullar nedeniyle açılışa yalnızca 115 milletvekili katılabildi. Birinci Meclis olağanüstü yetkilerle donatılmış kurucu meclis işlevi görerek yasama ve yürütme yetkisini kendinde topladı.
Meclis ilk başkan olarak Mustafa Kemal Paşa'yı seçti. Birinci Meclis Kurtuluş Savaşı'nı zaferle sonuçlandırıp Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. İlk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış günü olan 23 Nisan'ı Atatürk çocuklara bayram olarak armağan etmiştir. Meclisimizin 100. açılış yıl dönümü hepimize kutlu olsun.
23 Nisan, bugün bizim günümüz, en büyük düğünümüz. Yaşa sen 23 Nisan, yayıldı bak ünümüz.
Atatürk bize verdi, kutlayın koruyun dedi. Yurduma değen eli yiğitçe yere serdi.
Yüreğimdeki sevinç yansıdı bak bayrağa. Kalktık bak gidiyoruz Atatürk'le atağa.
Sevin, coş, bugün senin. Bayrak salla dünyaya. Sağlıklı olmak hakkın. Evde kalmak şartıyla.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz.
Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları.
Torba çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız, doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız.
23 Nisan. Şu 23 Nisan'ı ne kadar da çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim.
Hiçbir bayram vermez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını.
Yaşa sen
23 Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığı mutluluklarla neşe doluyor her yan.
Biz Atatürk çocukları, yurdumuzun umutları. Başımız dik, yüzümüz ak, seyrederiz ufukları. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ne mutlu Türk olana, ne mutlu bana.
Biz Atatürk çocukları, çok severiz insanları. Biz Atatürk çocukları, çok severiz insanları. İçimizde taşıyoruz sevgi dolu yarınları. İçimizde taşıyoruz sevgi dolu yarınları. La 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 la. Ne mutlu Türk olana, ne mutlu bana.
Ey sevgili büyük ata, rahat uyu, etme tasa. Ey sevgili büyük ata, rahat uyu, etme tasa. Seviyoruz, seveceğiz, bil ki her an seninleyiz. Seviyoruz, seveceğiz, bil ki her an seninleyiz. La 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 la. Ne mutlu Türk olana, ne mutlu bana. Bugün 23 Nisan, bugün sende bayram. Daha şanlı dalgalan, bugün büyük bayram. Bugün 23 Nisan, bugün başta tarihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı.
Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa uyutmadan kurtardı. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan.
Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi, cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi, cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimle yükselecek emanet vatan.
Bayrağım bizlerle parlıyor. Tarihimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim.
Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim.
Ben Türk çocuğum, gel gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğum, gel gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimde yükselecek emanet vatan.
Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihinden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. 23 Nisan.
Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi'ni kurduk. Düşmanları yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın 23 Nisan.